Değerli misafirler, hepinize merhabalar. Yeni bir yayınla daha beraberiz. Evet, beyefendi abimiz Kırıkkale'den buyurup geldi. Gayet iddialı bir abimiz. Ama arkadaşlar etler kömür karası, onu söyleyeyim. Çok kuru, çok aşırı, çok ama çok kuru et istedi beyefendi. Kendi özel isteğiyle geldi yani. Sema Ocak Ankara'ya selamlar. Mehmet Örs selamlar. Poyraz Poyraz merhabalar. E, kendi özel isteği, kendi özel taktiği. Böyle seviyor, böyle istedi. Kesinlikle biliyorsunuz. Yarışmacılar eti nasıl isterlerse o şekil gelir. Elfida Bazgın hoş geldiniz. Mahsun K R K'ye hoş geldiniz. Murat Sarıyev merhabalar. Tarık Karabatak hoş geldin. Arzu Görgülü Ordu'ya selamlar. Hülya Dinç İzmir'e selamlar. Cihan Gülal Yüz günaydın. Mehmet Ünal aleyküm selam. <clears throat> Aziz Çürük aleyküm selam hoş geldiniz. Doğuş Kuşları aleyküm selam hoş geldiniz. <clears throat> Evet değerli dostlar, yayını gruplarda paylaşalım. Özellikle üye olduğumuz gruplarda. Paylaş butonu aşağıda, lütfen paylaşa tıklayıp gruplarda bol bol paylaşın efendim. Ahmet attırdılar değil mi? Bak yetişsin. Eti bitmeden iki üç dakika önce burada olsun. Ilısın eti.
Kase alabilir miyim?
Evet, kase istiyor beyefendi. Kase, çorba kasesi. Evet, beyefendi çorba kasesi istiyor. Ne yapacak? Evet, ayranı kaseye boşalttı efendim. E, Zehra Akpınar diyor ki ben de diyorum etler niye siyah görünüyor? Çünkü beyefendi kendisi kömür karası istedi arkadaşlar. Evet değerli dostlar, yayını gruplarda paylaşalım. Özellikle grup sayfalarında bugün bir rekor gelebilir beyefendi abimizden. Evet, güzel gidiyor. Adem Emengen Antalya'ya selamlar. İsa Demir Koparan Murat abim başarılar demiş. Akkaya Haydar Diyarbakır'a selamlar. Taleh Aslanov merhabalar. Arkadaşlar bazı kişiler böyle seviyor, böyle istiyor. Şöyle kupkuru, gerçekten bu etler kupkuru. Suya dair hiçbir şey yok. Evet, normalde biz ne müşteriye ne de yarışmacıya böyle sunum yapmıyoruz ama çok kuru isteyenlere de çok kuru gelir efendim. Herhangi bir problem olmaz. Evet değerli dostlar, yayını paylaşalım grup sayfalarında, özellikle gruplarda. <laughs> Evet, ayranı kendisi kaseye boşalttı efendim. Ayranı çorba kasesinde istedi.
Evet, nasıl isterse belki de böyle rekoru kıracak. Adamın tarzı bu arkadaşlar. Sulu et yutması açısından çok güzel bir et. Bir yumuşaklığından. Evet, Ayhan Biçer. Hoş geldin. Evet, Ayhan Biçer eski yarışmacımız.
Selam. Onun tavsiyesiyle geldim.
Bu yarış, evet, eski yarışmacımız. Burada kazanamadı kendisi. Ama beyefendiye tavsiye ediyor yine de burayı. Kendisi kazanamadığı halde. Evet, Ayhan Bey'e de buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bir yarışmacı gönderdiği için değil, bir misafir gönderdiği için ve burada gerçekten gördüğü hizmeti, insanlığı, misafirperverliği en doğru şekilde anlattığı için. Evet, değerli dostlar, birçok yayında dile getiriyorum. Burada birçok gelen yarışmacı, daha önce gelip de kazanamayan yarışmacıların dostları, arkadaşları, akrabaları oluyor. Onu da söyleyeyim. Birçok yarışmacı buraya gelip kazanamıyor ama birçok kişi gönderiyor. Ayhan kardeşimiz de onlardan biri. Kırıkkale'den beyefendiyi göndermiş yarışmaya. Ama tabii ki de zor olduğunu da dile getirmiş yani. Benim her yayında olduğumu söylemiş. Ama kesinlikle demiş sıkıntı yok, için rahat olsun. İnsanlıkları, misafirperverlikleri, etleri en güzel şekilde sunuyorlar demiş. Ayhan Bey'e de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Efendim tekrarlıyorum, bu etler çok kuru, çok yanık bir et. Beyefendi kendisi böyle istedi, onu da söyleyeyim. Et, yayınlarımıza alışık olanlar bilir ki böyle et sunumu biz kolay kolay yapmayız. Ama yarışmacılara da çok sulu eti zorlayıp dayatmayız. Nasıl isterlerse öyle gelir.
Hala sıcak.
Nasıl?
Hala sıcak. Soğuk.
Yandık abi, daha nasıl sıcak, daha nasıl soğuk? Yandık o zaman, gelecek burada üç dört dakika bekleyecek, ona da sıcak diyeceksin. İstemsizce. Nasıl edeceğiz?
Yok sıcak.
Et, eti hiç sıcak sevmiyor zaten. Çok ilginç bir yarışmacı. Et, eti biz burada üç dört dakika beklettik önünde. Evet, buna rağmen şu an sıcak diyor. Evet, Murat Ali Akyürek. Lavaş on gram kardeşim. Ha, şiş on gram, özür dilerim. Lavaş yüz elli gram. Pardon. Evet, şişin bir tanesi on gram. Evet, Yılmaz Ül ilk kardeşim WhatsApp üzerinden YouTube kanal adını yaz bize. Bu numaranın WhatsApp'ına kendini tanıt, YouTube kanalının ismini yaz. Evet, henüz ekmeğine ve salatasına dokunmadı. Evet, Yaşar Bobur selamlar efendim. Ferhat Yapıcı hoş geldiniz. Melike Kaya selamlar. Evet, ayağım biçer diyor, bahane aramasın etler sıcak diye. <laughs> Masum Kereyeke selamlar.
Her hareketi güzel.
Etin lezzeti nasıl?
Çok güzel.
Yani sen buna güzel et mi diyorsun? Vallahi helal olsun. Evet, şu kuru yanık ete güzel diyor abi. Helal olsun.
Zevk meselesi.
Ama zevk meselesi, kesinlikle doğru söylüyor.
Evet Hatice Ural selamlar efendim. Antalya'ya selamlar. Ahmet! Ahmet! Bir bak abim bana ya. Lütfen ya. Bak bitiyor eti, takip et. Getir abi, ılıyacak et ılıyacak. Ilık seviyor beyefendi. Size zahmet. Evet bir elli tane daha atın şimdi. Ahmet yine iyice yansın, ılısın. Evet Neşe Bozbıyık Murat Bey'e selamlar demiş.
Selam Neşe'cim. Neşe de selamını iletir misiniz?
Evet Neşe Hanım, Murat Bey'in de sizlere selam.
Neşet. Neşet Bey. Neşet.
Ha Neşet Bey pardon. Evet Neşet Bey, Murat Bey'in de selamları var size. Evet Funda Özel kesinlikle efendim.
Ne diyor?
Ben diyor bir dürümü bile bitiremem. Beyefendiyi tebrik ediyorum. Güzel gidiyor diyor. Ama buna rağmen diyor çöp şiş diyor kolay sindirilen bir şey değil diyor. Yine de beyefendiyi tebrik ederim. Güzel gidiyor diyor. Evet, Canan huzur inşallah efendim. Evet değerli dostlar, yayını gruplarda paylaşalım. Murat abi çok güzel gidiyor. Bugün bir rekor gelebilir. Arkadaşlar et yetiştirmede sıkıntı yok. Murat abi çok ılık seviyor, soğuk seviyor yani. Bu et de en az bir iki üç dakika soğuması lazım. Şenol Durmuş aynen öyle. Mustafa Hulusi Civek aleyküm selam. Evet Mustafa Köse teşekkürler efendim, hoş geldiniz. Ayran mı? Tamam. Evet Emre, bir kase ayran getirir misin? Kase. Kasede ayran.
Siz getirin, ben atıyorum. Fark etmez.
Sıkıntı yok. Evet Tuncay Jackson hoş geldiniz. Evet Ayhan diyor ki ben ona yut dedim, o çiğniyor. Ama bu eti de yutmak çok zor Ayhan kardeşim. Şu kuru eti yutmak çok zordur. Sulu et yutulur. E, çok kuruttuğu için et suluya göre daha serttir arkadaşlar bu et. Bu et çok sert düşer. Et suyu giden et sertleşir efendim. Kendi beyefendi böyle istedi. Ben sert et istiyorum.
Ayran.
Efendim? Geldi abi. Ben olayım. Ancak.
Teşekkür ederim.
Evet, Oktay Nural İzmir'e selamlar efendim. Hoş geldiniz. Emir Civciv ye ye demiş. Evet, ilk yüzü bitmek üzere. Pervaneye tut abi, etler ılısın. Pervaneye tut, etler ılısın. İyice soğutun etleri, pervaneye tutun. Evet beyefendi ayrıyetten eti de soğuk seviyor efendim. <clears throat> Abi ne hallere soktun bizi yemin ederim.
Özür dilerim ama ne?
Estağfurullah abi, olur mu? Allah'ına kurban olsun. Hiç sıkıntı yok. Sen devam et abi yemeklerde. iki, dört, altı, sekiz, on. Tamam. Et soğutma işlemleri. Evet, et, et soğutma işlemleri efendim.
Hizmetin en güzeli.
Eti soğutuyoruz. Eti buz gibi istiyor. Eti kuru istiyor beyefendi. Evet, biraz hassas bir yarışmacı. Arkadaşlar şu anda arkadaşımız eti pervanede soğutuyor gördüğünüz gibi. Evet, yarışmacıya hizmet efendim.
Evet, yüz adeti bitti. Abi ayranı da bandırabilirsin etinin soğuması için. Hani sen de bize yardımcı ol.
Hı hı.
İyice soğudu abi, iyice. Murat abi ayrana bandırıp yiyebilirsin.
Şey söyleyebilir miyim?
Ama et ılıkken daha güzel götürüyorsun, onu da söyleyeyim.
Hı?
Soğudukça zorluyor çeneyi et.
Hoş geldiniz. Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ahmet gönder abim. Evet, yüz elli oldu. Tabağı değiştir. Bir elli tane daha iyice kurusun abi, iyice. Abi suları bırakabilirsin yine etin üstüne. Sen buz gibi seviyorsun da onu buz gibi olmaz. Ha?
Onu diyeceğim, onu diyeceğim, onu diyeceğim.
Hı. Evet, önündeki tabak biterse yüz elli bitecek efendim. Evet, ikinci kase çorbasını, pardon ayranını içiyor beyefendi. <laughs>
Özellikle kase istedi.
Evet, kasede istedi kendisi. Ama ekmeğine ve salatasına henüz dokunmadı. Evet, Haydar K R K demiş Murat abi tüm Kırıkkale seni izliyor demiş. Orayı bitir gel. Evet, Haydar K R K'ye Allah kimseyi kimseye bitirttirmesin.
Selam söyle.
Aleyküm selam. Ümit Şeker Mersin'e, Ümit Şeker'e selamlar. İyice yansın bir elli tane daha. Alın gelin abi. İyice çeksin, kurusun. Evet Nurcan Keskin kesinlikle öyle. Murat abi beni bir elli Ha gayret Murat abi. Evet, yüz elliyi tüketiyor arkadaşlar. Evet, Mahmut Coşkun demiş salatadan yemiyor hiç. Daha zamanı var. iki yüz yetmişe kadar salata ekmeğe zamanı var. iki yüz yetmişte bitmiş olmak zorunda.
Ayran alabilir miyim?
İyice kuruttunuz değil mi?
Pişirtir abi, bayağı pişirtir. Pişirtir, pişirtir, pişirtir. Ahmet Bey biraz hızlı pişirtirin abi. Bir de onu bırak pişirsinler, ayran getir bir kase. Ya sıkıntı yok, et hakkıyla pişer de sen bir de soğuma şeyi var ya abi. Ayarı var ya, bekleme süresi. Evet, Bari Uçkun buyur kardeşim. Evet, yüz elli bitiyor efendim.
Abi.
Kase ayranı gelsin beyefendinin.
Geleceğim sana. Ercan hadi.
Evet, üçüncü kase ayranını içiyor beyefendi. Şu an üçüncü kase ayranı geldi.
Hadi. Benim Ahmet Bey'in biraz işim var. Ahmet Bey'in yerine başka birini bıraksam olur mu?
Fark etmez Yusuf Bey.
Ahmet Bey gelin Erdal Bey olsun. Erdal Bey, Mehmet Bey'e ilgilenin. Erdal Bey.
Evet, Ayhan Biçer diyor yiyemeyecek diyor bak. Emin. Soğuk su geçsene böyle.
Az kaldı.
Evet, yirmi dakikası doldu. Yarım saati var.
Şimdi. Bir dakika.
Öyle mi? Evet değerli dostlar, bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler.